Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Azamza. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayım gençler. Şu an siyah ekranda, tamam. Zula oynuyoruz, renk kapmaca. Yanımda Şükrü var, hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka.
O eldiven ne var bir de, gayet güzel. Eldiven geldiğini pek sanmıyordum ama eldiven varmış, güzel. Gençler bu arada renk kapmaca bilmeyenler varsa böyle üstte renk söyleyecek. O renge gideceğiz. Oyun sesi çok fazla, oyun sesini kısmam lazım.
Benden geliyor olabilir bu arada.
Yok yok, benim oyun kanka. Tamam, kıstım oyun sesini. Herkesin yerinde MBD var.
Bir şey diyeyim mi? AFK'ydım. AFK'ydım. Pembede durdum. Hayır. Hayır. Aa.
Düştün mü? Aga be.
<laughs> Ya AFK'ydım. Bana ne ya?
Bu arada gençler facecam ilk PC'de facecam videom. Lan lan turuncu. Hah. İlk facecam'le videom bilgisayarda. Devam istiyorsanız 400 abone de bu arada devamı. Az kaldı 400 lan. Şansa bak. NBD'ye alışık değilim ben ya.
<laughs>
<laughs> Hiç kımıldamadım bile kanka.
Zabah la.
Bakacağız bakalım nasıl olacak. Nerede lan? As. Ya tamam, biz kazandık. Güzel.
Kral.
Eldiven çok güzel bu arada. Bakalım. Mavi. Bu arada gençler illa 400 abone şart değil.
<laughs> Ya
Bu video 25 like geldiği zaman ikinci facecam videosu çekebilirim. Haberiniz olsun.
hayır.
Titanium Survival serisi facecam olsun. Onu da yorumlarda belirtirseniz güzel olur bu arada. Ona göre çekeceğim videoları. Bir de webcam almadım. Telefonla çekiyorum. İnşallah onun durumuna bakacağım. Lan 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 lan.
Hadi eyvallah.
Ucunda kaldım ya.
<laughs>
Ucunda düştüm. Bakalım nasıl olacak.
Hiç beklemiyorlardı ama kimse beklemiyordu.
Bu arada Zula videosunu istiyorsanız gençler yorumlarda belirtin. Şu an hesabı kasmadım yani. Şu an eldivenim var ama şey yok yani, şarjörüm falan yok. O yüzden yani savaş çekemezdim çünkü oynayamazdım, eldiven falan yok. Oyundaki eldivenim var. Ekstra olarak eldivenim yok. O yüzden sıkıntı. Ama istiyorsanız rekabet videoyu falan, şu an rankım elit. Usta rankında rekabet savaşı falan istiyorsanız yorumda belirtirseniz güzel olur. Kasarım. Hesabı da kasarım. Şükü de kasarız. Şükü de efsane yaparız.
<laughs>
Bunlar niye bana bıçak atıyor? Kaybı gitmiyor. Bu arada kanka biri sana bıçak attı mı yavaşlıyorsun, haberin olsun. As ya zıplayamadım.
Ha, ananı zıplayamadım.
Herkes düştü.
<laughs>
En son onlar düştü ya kanka. O yüzden onlar kazandı.
Harbiden ya.
Zaten zıplasam geçiyordum ya.
Zıpladım ama ya.
Kanka tam ayağı altındaki blok kayboluyor ya. Az daha düşüyordum bu arada.
Ucunda. <clears throat>
<laughs> Şükrü düştü. Bu arada BCK Ceren Şükrü benim yan hesabı, benim fake hesabı oynuyor.
Renk körleri.
Ona çöktü bu arada hesabı. O kadar istedim vermedi. Artık benim dedi. Eldiven çok güzel bu arada. Gençler yorumda belirtin. Racon mu? Yoksa Türkiye eldiveni mi?
Bence belli arkanda. Bence belli ya.
Bence Türkiye eldiveni ya. Baksana abi.
3v1 atıyor adam ha.
Efekte baksana ya.
Lol.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Geliyorum ben de.
Zırtını da atlıyor.
<laughs> Güzel. Ben nasıl birinciyim? Ha 66 puanım varmış. Oğlum şu oyunda bile birinciyim lan. Berkuz aga be bu kim? Kanka Sarkal diye biri var bize, Sarko diye. Of şey yaptı. Blokladı karşıdaki adamı. Şükrü'nün karakteri bu. Bıyıklı, bıyıklı Ceren. <laughs>
<laughs> Kırmızı.
Kral düştü. Kral ne yaptın ya?
Blokluyor şerefsizler ha bak.
Aynen blokluyorlar kanka. Az önce bizim adam blokladı ya adamı.
Su seslerini duymak istemiyorum.
Çok hızlı bu arada. Düşün lan aşağı.
<laughs> Şu Samet tehlikeli ha.
Evet. Bence kırmızı gelecek. Aha.
Senin şansın. <laughs>
Çok iyi abi ya.
Bence gri.
Aa, oğlum ayağım altında geliyor renkler.
Harbiden.
Hile mi açtım oğlum, ne yaptım?
Lol.
Aha. <laughs> Vallahi çok iyi bu arada. Bence pembe. Turuncu. Geçtim ben.
Ben zıplayamadım. Al kazandık ama.
Geçtim. Yeah. 86 puan. 20 puan. Adam karşıya bak 24 puan.
Lan en başta düştüm. Ha düşmedim. Bir an korktum biliyor musun? Tutunamayacağım sana.
Sıkıntı ya. Bazen kanka bug oluyor, böyle havada yürüyorsun burada. Bende olmuştu, çok denk geldi bana. Adam bildiğim şu boşlukta koşuyordu biliyor musun?
<laughs> Uy. <laughs> Adam bana bakarken.
Bu arada Zula'ya şey geliyor kanka. Battle Royale açılacak yakında, bir hafta içinde. Açılıyormuş. Az önce Kaptan Netflix yayındaydı. Oradan duydum.
Uy, havada yürüdüm. Havada yürüdüm.
Bir de Zula global oluyormuş.
Boşlukta yürüdüm bu arada. Nasıl yani?
Global yani tüm dünya artık Zula oynayacakmış ve tüm dünya üzerinden artık böyle Avrupa e-spor turnuvaları olacakmış.
Kazandık. Haydi.
Az.
Ananı avradı.
Tamam. En son ben de öldüm kanka. O yüzden kazandık yani.
Aynen.
Yine bir işe yaradım yani. Ha yine puan aldım lan. Abi ölüyoruz, puan alıyoruz.
Ben de aldım.
Bu ne ya?
8 oldu. Oğlum
Gençler bu arada benim kanalımın tek facecam videosu bu değil. İlk başlara bakarsanız ta 20 aboneyken falan.
Hadi be.
Orada facecam videosu çekmiştim telefondan. Çok sıkıntıydı ama kafa topu oynadığım zaman kanka. Hem kameranın ekranı görüyorsun hem de telefondan oynuyorsun ya kanka, tuşlar falan sıkıntı oluyordu.
Ananı avradını.
Ha.
Ya oğlum zıplarken düştüm ya.
Şükrü mayıştı. Şunlar öldü.
Random zıplıyordum. Random zıplıyordum biliyor musun?
Bakalım sarı. Turkuaz. Hayır hayır turkuaz.
Arkamda oğlum.
Ya yeşil.
<laughs> Kazandık.
Kör. Renk kör oldum ya.
Bilal Power.
Tamam. Gençler bu ilk maçımız. Şimdi gelelim ikinci maça. Evet gençler, az önceki şey denedik. Az mermi tabanca denedik. Açılmadı. Yani açılmadı dediğim başlamadı maç. Biz de o yüzden rekabet girdik. Hemen hızlı bir şekilde şöyle rankları göstereyim size. Şükrü'nün altın olduğuna bakmayın. O efsane.
<laughs> Bravo.
İki kişi.
Ah yeşil ev bu arada.
Oyun sesini kısmam lazım biraz. Oyun sesini kısayım. Ses kasamayacağım ama olsun. Hemen şuradan bir hem değiştirelim. Bu arada şöyle ekstra da göstereyim. Sadece eldivenim var. Hesabı kasmadım. Nerede adam?
Yeşil ev. Orada öldüm ben.
Bir dakika. Bitti var sanırım.
Tek başınasın. Üç kişi.
Ses kasamıyorum ki.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
<laughs> Ne diyor lan o?
Boş boş gülme lan. Kelek. Sesini kes, oyununu oyna.
Kasap.
Oy.
Bir kişi kaldı.
Oy, ne yaptın lan?
İlk eden TK mı?
Kafadan.
Hadi bakayım.
Seri katil.
İlk eden TK.
Kelle avcısı.
<laughs>
Şimdi bomba bulmamız lazım.
Harbiden bu arada. Oğlum adam oynuyor.
Gençler ilk eden TK'mız da geldi bakalım. Bu arada desen nasıl?
Bomba bölgelerini koru.
Gayet güzel. Bugün aldım deseni. Etkinlik olarak verdi, görev olarak verdi. Zaten siz şu an bu deseni Zula oynayanlar almıştır. Ama illa şimdi gideyim alayım falan derseniz alamazsınız. Çünkü süresi bitti.
Oğlum özlemişim bu silahı ya.
MPT mi?
Evet.
O zaman bitti. Kuantum var mı o hesapta?
Bendekinde mi?
Aynen.
Aynen.
Yeşile var. Şurada.
Oha, hepsi yeşil ev. Orada kanka iki tanesi bu arada.
Alttan geliyor galiba. Yok bizimkiymiş.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İkisi orada mıydı kanka?
Aynen, ikisi de merdivende.
O zaman bir tane var. Ha beyaz bir yol var. Hızlı oynamam lazım. Şurada adam. Duydum adamı.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Helal.
Bomba nerede?
Önünde.
Tamamdır.
Yerini koru.
Olsun olsun.
Adamlar artı 7 basmış. Tamam dur şimdi kırayım.
<laughs> Kanka bende de RTD var. RTD vs RTD yani anlayacağım.
Koş, artı 7 basmış. Pay to win.
Ben A'ya gidiyorum. Kanka sen B'ye kalsana. Neresin sen?
Lan tüneldeymiş ya. Korktum.
Tünel neresi oğlum, şey mi? Bok çukuru mu?
Evet.
<laughs> Tünel değil kanka, bok çukuru orası.
<laughs> Korktum bir an ya.
Onu satıyor biliyordum.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Bak bak.
Nerede acaba o? Has ya oradaymış.
Bu önümdeymiş.
Gençler bu arada oruç tutan Allah kabul etsin. Ramazan'ındayız. Ya zaten bu sezon <laughs> demişim.
<laughs> Ya.
Bu yılın Ramazan ayı rahat geçer çünkü pandemi zamanı herkes evinde.
Zula kazandı.
Sakın ha sakın sahura ekmek almayı unutmayın.
Bomba bölgelerini koru.
Ben çok unutuyorum çünkü.
Bu sezon yağlı.
<laughs> Bu sezon Ramazan ayı.
Ben o bok çukuruna bir daha girmem.
Ölürsek. Ölürsek de kime kalmış?
Heh, kimse yok.
Tam kafadan.
Mitte lan mitte.
Kör gözüm.
Mitte A'da A'da mitte.
Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Heh. <laughs> Bir saat bombayı bulamadı ya.
<laughs> Harbiden. Yok, normalde o kısımlara kurulduğunu bilmiyordum ki ben.
Aynen normalde oralar klasik yerler.
Hani sadece bu
Normalde oralar kuruluyor ama adam akıllılık yaptı.
ambulansı var.
Uç lan. Nasıl? Uçurdum.
Gel. Yeşil ev var kanka.
Var mı şimdi? Var var. Kırmızı de var.
Omega ses katabiliyorum.
Yeşile balkon var.
Balkon yok kanka. Kesiyorum. Ya da shift basıyor. B'ye gittiler sanırım. Anana.
Yok ya kırmızı ev var. Ah be M90 açar ölecektim. Desenin efektini gösterecektim. Geliyor kanka geliyor orada. Kanka B'de kalsana sen. Sen B'de kal. Ben A'yı tutacağım. İnşallah.
Gel.
Bu arada kırmızıya dolu.
Buradalar. B kanka B. Kanka B kuruyorlar.
Geliyorum.
Hepsi burada.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Uç lan.
Lan oğlum arkamdan gelmiş. Bıçak yedim.
Bıçak mı yedin?
Evet.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Vururdum vurmasına da zamanım yoktu.
İyi yaptın, güzel güzel.
Karşımızdakiler galiba şey ya, altın, zümrüt falan. Bomba tuttum yani ses duyardı yani anlayacağınız.
Aha önümüzde hemen, önümüzde hemen. <laughs> Ya. Arkasına baktı. Peşinden gelen arkadaşı varmış desteği diye.
Tam kafadan.
Şimdi bezinde var sanki bir tane.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Adamlar tabi bezinden vuruyorum ya.
Yeşil ev.
Değil.
Değilmiş lan.
Şurada. Ya oğlum kırmızı evde kanka, kırmızı evde. Oğlum şu video çabuk bitsin, ezan okunacak.
Hayır bak. Adama 2-3 tane sıkıyor ya, direkt mermi değiştiriyor. Alışmış adam mermi değiştirmeye.
Uçun lan. Ha yemedi bile. Yeşile var. Bas. Yeşile 3 kişi kanka. Bir tanesi balkonda, diğerleri kızlar balkonda. Bak balkonda var kanka. Balkon var. Bir tane kuruyor. Sana bak görürsün. Geldi geldi, merdiven merdiven. Değil mi? Sürekli böyle elini bıçak silah bıçak yapıp kendini oyuncu sanıyorlar.
Harbiden. <laughs> Ya. Oğlum Wolfteam geliyor aklıma onda. Oo mide bak mide.
Kuruyor B'ye.
Geliyorum.
Bomba kuruldu.
Geliyor, uzun geliyor.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan. Üç kişi.
Onlar da hazır, tamamdır.
Zula kazandı.
Helal. 19 kill gayet iyi bu arada.
Aynen. Senin göre ben galiba bir maç yaptım kanka. <laughs>
<laughs>
Bitti var. Yedi bombayı.
Tam kafadan. İki kişi. Kelle avcısı.
Bu arada kanka A git, A git, A git. İkisi de B'de. Kur A'ya. Az öldüm, canı çok az ya. Piri son ses var ya. Canı çok az.
Bomba kuruldu.
Helal.
Zula kazandı.
21 kill. Gayet iyi.
2 kill kaldı göreve. <laughs>
<laughs> İlk elden peki TG atmam kanka.
Harbiden o çok iyiydi ya.
Tam kafadan.
Uçtum.
Has merdiven ya. Yeşil ev merdiven.
İki kişi.
As ya, bir tane de B'de var.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Tamam şimdi efsane tüfeği desem dünya kız. Bu arada gençler normalde ben taarruz değilim.
Aa oğlum bir dakika, burası nasıl?
Normalde ben keskin nişancıyım ama ekstralarım olmadığı için şu an taarruz oynuyorum. Kuruyorum B'ye.
Bir kişi kaldı.
Öldü.
Zula kazandı.
Gerçi M93R vardı değil mi?
Glock iyi ya.
Glock zaman.
Ne?
M93R.
Ne zaman?
Eskiden vardı değil mi? Yeni gelmedi.
Yok ya, mesajı bayağıdır vardır. Bakın size şimdi bomba kili. Hop. Uç bakayım oradaki yer. Aa.
Ha yeşile 3 kişi.
Yemedi bile.
Bizim adama bak.
Bir kişi kaldı.
O da burada bir yerde en son. Nerede o? AWP oynayacağım. Dur şuraya koyayım da bulamaz.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
25 kill kanka.
Adam görevi tamamladı tek maçta ya. Biz görevin %70'ini tamamladık. Hatta %65.
As ya kolsuzluğum tuttu.
Ve patlat.
Tamam.
Bombayı saklayayım.
Adama bak. Adam bomba yerini göstermek için A'yı temizleyelim diyor. Nasıl provasın oğlum sen?
Tabii oğlum. Saklayacağız bombayı sonuçta. Bize de var bir şeyler aynen.
Girdim ben A'ya.
Ben evden geleceğim.
Ama kimse yok sanki burada. Mid geliyor.
İki kişi tam kafadan.
<laughs>
Kişi. Kelle avcısı. Kasap. Bir kişi kaldı. Kelle avcısı.
Dur saklayacağım.
As ya TK gitti tekrar. Kanka küçük ev balkonda şu an. Aa, bu arada yarım saattir kayıttaymışız. Yarım saat sonra ezan okunuyormuş. Ne oğlum bloklamayın. Bu arada az önce bir iyi temizledim ha.
Harbiden ne yaptın lan sen öyle? <laughs> Bombayı kuracaktık adam. TK atıyordu ama.
Ya B'de iki kişi var kanka.
<laughs>
Bu arada gençler ben hileyim haberiniz olsun. O yüzden biliyordum orada olduğunu.
Oğlum sus lan. Gel gel ağa gelsene, bomba saklayacak da ananı avradını. Ağa gel ölüyor. Yat lan aşağı.
Şurada hala biri var mı acaba?
Kanka mid.
Bomba kuruldu.
Yok mu birine bıçak atmam? Sen de gel arkasından.
Dul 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 dul. Dul dul dul.
Bomba imha edildi.
Ya oğlum bıçak atamadım ya.
Abi sattın bu arada he.
Uzatma.
Aynen, bıçak atmaya
Uzadı.
Roller değişiyor.
çalıştığım için uzadı.
Patlayacak.
Ölün lan. As, ben de öldüm.
O da oradaymış. Nerede acaba?
Ve maç bitti galiba.
Maçı kazandın.
Aynen gençler, son maçımızda 39 kill'de maalesef 40 kill olamadık. 39 kill'de bu arada bombayla aldım.
<laughs>
Evet gençler, Zula videomuz buraya kadardı. Facecam'li videomuz. Facecam açısını merak ettim şu an. Yani nasıl gözüküyor falan diye. Siz de beğendiyseniz yorumlarda belirtin. 39 kill'ler efsane bir dakika. Sadece açalım bunu sizin için. 350 materyal. Ne miydi? 3000. Hadi. Videoda basayım. Hadi lan, videoda geç artı lütfen.
Dur bekle. Bekle.
Bastım kanka. Geç. İşte bu. Hadi işte bu kadar ya. Tamamdır. Oha, 11.000 istiyor artı için.
Ya işte. Ha, bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir materyal geldi bana. Ödülleri tamamlamışım.
Galiba. Neyse, devam istiyorsanız like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi video içinde artı 6 yaptık Leon birimizi. Eğer Zula videosu istiyorsanız ben hesabı kasarım. İşte şarjördür, tekme azaltıcıdır, hızlı ateştir, hepsini kasarım. Daha güzel bir şekilde oynarız. Şükrü'nün rankını kasarız. Daha güçlü insanlar denk gelir. Şu an basit de o yüzden bu kadar kill alabildim. Normalde en fazla killim 63 amına. <laughs>
<laughs> Ulan.
Neyse, görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.